Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Steam indirmeniz lazım. Steam C S G O yazarsanız zaten gelecek arkadaşlar. İlk çıkan e, sayfaya tıklayacağız. İşte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyna oyna bas seçeneğine tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra hayır yüklü değil basacağız arkadaşlar. Ee, bu size Steam e, indirmek için link verecek zaten direkt olarak. Steam'i yükleyin işte. Sonra geri gelin arkadaşlar, onu yükledikten sonra setup'ını kurun işte, e, dildir falandır, ileri basın. Disk alanıdır, seçecek zaten kendisi. Sonra Steam olarak aç, e, açılacak, hesap oluşturun diyecek arkadaşlar. Hesabınızı oluşturmanız e, gerekecek. E, Steam'in kendi sitesinden de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Steam'in kendisinden de oluşturabilirsiniz. Oluşturduktan sonra ise arkadaşlar giriş yapma, yapmanız lazım. Sonra e, Google'a gelip yine oyunu oyna. Evet Steam yüklü diyeceksiniz arkadaşlar. E, direkt olarak zaten e, işte böyle bir sayfa gelecek. İleri basacaksınız. Ben de işte disk yeri dolu. O yüzden giremiyorum. Yükleyemiyorum arkadaşlar. E, siz zaten e, dokuz gigabaytlık bir dosya oyun arkadaşlar. Yüklendikten sonra oyna seçeneğine tıklayarak oynayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.